Sevgili Nilüferliler, Nilüfer'e iyi gelmek için çıktığımız bu yolculukta hepimize iyi gelecek beş yılda on mega projemizi açıklıyorum. Sosyal Yaşam Merkezi. Nilüfer'in sembolü olacak merkezde sanat, kültür, spor buluşacak. Nilüfer'in sosyalleşme alanı hepimiz için fark yaratacak. İkinci Bahar Yaşam Merkezi. Yaşlılarımızın huzur, vefa ve mutluluk bulduğu yaşlı yaşam merkezimiz bir dünya modeli olacak. Termal Park ve Termal Rehabilitasyon Merkezi. Sudan gelen sağlığı Nilüfer'le buluşturan projemiz Nilüfer'e ve Bursa'ya yeni bir vizyon sunuyor. MİSİ Türk El Sanatları Müzesi ve Kültür Merkezi. MİSİ'de Türk El Sanatlarını yaşattığımız müzemiz tarihin nefes aldığı bir yer olacak. Gençlik Kampüsü ve Tenis Stadyumu. Konserler, festivaller, spor sahaları, havuzlar, eğitim tesisleri ve online kütüphane ile Nilüfer Gençliği'nin merkezini tasarlıyoruz. Apark Pazar Yeri Kompleksleri. Pazar alışverişini sosyal bir etkinliğe çeviren otoparklı pazar yeri kompleksleri ile hayatımıza ayrı bir renk katıyoruz. Çocuk kenti, dünyadaki en güzel manzara çocukların gülümsemesidir. Çocuklarımızın ailesiyle birlikte etkinleşebileceği masalsı bir dünyayı onlar için hazırladık. Şehir bahçeleri, çevre sorunlarının görüntüsünü çiçek bahçelerinin ahengine dönüştürecek rengarenk projemiz. Tematik parklar, su, sanat, tarih, çiçek eğer bir parka dönüşseydi ancak bu kadar güzel olabilirdi. Nilüfer Hatun Doğal Yaşam Parkı. Nilüfer, zerafetin ve estetiğin kenti olurken doğal yaşam parklarımız kent yaşamından sizi doğanın sakinliğine ve dinginliğine götürecek. Modern Nilüfer'in hak ettiği yere gelmesi için yeniliğin iyilik getirdiği, herkesin mutlu olduğu ve hep beraber sizlerin katılımıyla yöneteceğimiz Nilüfer için şimdi büyük iyilik hareketini başlatalım. Nilüfer'in iyi geleceğini beraber oluşturalım. Haydi Nilüferliler, sandık başına, iyi Nilüfer, iyi gelecek için.